Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi endeksi beraber analiz edelim. Endekste ne oluyor? Herkes endeksle alakalı ne söylüyor? Biz ne yapıyoruz? Bunu konuşalım. Şimdi Twitter'dan dinleyen arkadaşlar ekranımdaki grafiği görmüyor olabilirler. Ama birazdan video YouTube'dan paylaştığımda daha net görecekler. Hatırlarsanız bundan birkaç hafta önce Şubat ayının ilk haftasında, ilk iki haftasında sizlere şöyle bir paylaşım yapmıştım. Twitter'da duruyor halen. Dedim ki arkadaşlar, endeks düşüş grafiklerine uymadan, düzeltme grafiğine uymadan hızlı yükseliyor. Burada da hızlı bir düşüş gerçekleşecek. Yakın stoplu takip edin. Bu cümleden sonra gelen birçok mesaj, yorum, ya daha ne yükseldik ki nereye düşüyoruz? İşte birçok hisse için düşüş grafiği paylaştı. Ya hisse daha yeni kafayı kaldırmıştı. Şöyle trendi kırdı, şöyle çanak vardı, düşer mi bu? Şimdi burada herkesin unuttuğu bir şey var. Borsada yatırım yapmak demek zirve bölgeye en yakın yerde düşüş hazırlığı yapmak, dip noktaya en yakın yerde yükselişe hazırlık yapmaktır. Borsacının bütün görevi budur. Bunu layıkıyla yapan herkes para kazanır. Layıkıyla yapamayan ama kendisine verilen yani hiç işlevi olmayan bilgilerle bu süreci yönetmeye çalışanlar ne yapar? Hatırlayın 280 dolar, 289 küsürdü hatta yanlış hatırlamıyorsam. En son güncellemesini 299 olarak yapmıştık. Yani %3'e tekabül ediyor. %3 yukarıdan güncellemesini paylaşmıştım sizde 12-13 Şubat'ta. Bu hesaplamayı yapamayanlar zirvede kendilerine verilen ve hiçbir işlevi olmayan çanaktı, çömlekti, ağırlıklı ortalamaydı vesaire gibi argümanlarla her şeyi bildiğini zannedip borsadan para kaybediyor. Bu bir yandan iyi bir şey, bir yandan manipüle edilen bir konu. Çünkü burada bireysel yatırımcımız, yani Türk yatırımcısı kazanıyor olsaydı para el değiştiriyor derdik. Ama yabancı fonlar bunu yaptığı zaman da Türkiye para kaybediyor. Mesela Mehmet Şimşek'in 2023 yılında gayretle onlarca ülkeye gidip Yüzlerce, binlerce iş adamıyla görüşüp yatırım getirmeye çalıştığı meblağın çok çok üstünde paraları biz sadece 2023'te kaybettik. Bak çok çok üstünde. Hani diyorlar ya işte 100 milyar, 50 milyar dolar gelecek. Biz zaten hemen yılda 1-2 yılda o parayı borsadan yurt dışına aktarıyoruz. Sanal kumar aynı şekilde, yani bahis siteleri, biz bunları yurt dışına aktarıyoruz zaten. Bunun önüne geçsek, yatırımcımızı bilinçlendirsek, en azından büyük bir bölümünü bilinçlendirsek hem şirketler kazanır hem borsada manipülasyon azalır. Neyse, özetle şimdi borsanın genel durumuna şöyle bir bakalım. Sabah da sizinle paylaştım. Ne dedim? Dedim ki arkadaşlar, hatta onun öncesini de konuşalım. Size 1 dakikalık ve 5 dakikalık 2 tane grafik attım endeksle alakalı. Dedim ki bu grafiklerin normal şartlarda yükselmesi lazım. Bu grafikler bozulunca, çünkü periyot çok ufaktı. Yani 1 dolarlık bir yükseliş bekliyorduk. Bu yükselişler uymayınca da bir gönderi paylaştım size. Twitter'dan yine bulabilirsiniz. Dedim ki küçük ölçekli formasyonlar bozulmaya başladığında piyasada sürpriz hareketlerin gelmeye başlaması yakındır demek oluyor bu. Buna dikkat edin. Bu noktada planlamasını iyi yapan her yatırımcı aslında kârda. Ben düşüşleri yükselişlerden daha çok seviyorum. Neden? Yükseliş sadece para miktarını arttırıyor. Düşüş lot miktarını. Benim için daha kıymetli. Çünkü ben sevdiğim ve güvendiğim hisselerden daha fazla hani şirketlerden daha fazla hisse alarak ortaklığımı arttırmaya gayret eden biriyim. Trade etmek bu. Bu hisseyi aldım, takipten çıktım şeklinde değil. Sürekli takip ederek lot sayımızı arttırmak. Önemli kısım bu. Peki endekste şu an ne görünüyor? Şimdi şöyle büyük ölçeğe bir bakalım. Hatırlarsanız biz 305 dolar bandını bundan 3 hafta önce görmüştük. Yani tam 3 hafta bitmedi bu arada, onu da söyleyeyim. Biz şu an 3. haftanın içindeyiz. Şu an neredeyiz peki? Ne kadarlık bir düşüş yaşanmış borsada? Ona bakalım. Endeksteki düşüş totalde sadece %7'lik bir düşüşe tekabül ediyor. %7.25'lik bir düşüşe tekabül ediyor. Zirveden düşüş noktasını, yani 282'ye kadar. Buna çok yakın bir hani seviyeye geldik. Buradan artık bir toparlanma, bir reaksiyon almamız gerekiyor. Tabi bu normal şartlarda. Açık konuşmak gerekirse. Şu an bir yatırımcının endekse bağlı yatırım yapmasından ziyade hisse senedini endeksten bağımsız bir şekilde analiz etmesi gereken bir noktadayız. Hisse senedi dipte değilse para kazanması çok mümkün değil.
Şu an tam da hisse senedinin analiz edilmesi gereken, eğer hisse senedinde düşüş devam edecekse dipten yeni bir hisseyle takas edilebileceği bir seviyedeyiz. Bu önemli bilgidir, bilginiz olsun. Mesela bugün düşüş olmasına rağmen 3 tane hissemiz hedefine geldi. Bunu Twitter'dan da paylaşım tarihiyle beraber sizlerle paylaştım. Şu an endeksin birinci hedefi olan 282 dolar 57 sente tam 1 dolar kaldı. Hatta 1 doların bir tık altı. 90-92 sent civarı bir rakam kaldı. Buradan artık ufak çaplı yükselişlerin gelmesi gerekiyor. Şu an ekranda bu yükseliş formasyonunun sonunda oluşan düşüş formasyonu görebilirsiniz. Düşüş formasyonu 290 bandında oluşmuştu. %2, %3'lük bir sapmayla. Yani toplam şu en dibini referans alırsak 290'dan zirveye %5'lik bir sapmayla, ki baktığımız zaman %5'lik bir sapma çok normal bir sapma. Bunu 2 haftada aldı. Çok hani uzun bir süreye yayılmadı bu yükseliş. Aldı. Bu düşüş de normal bir düşüş. Yani panik olunması gereken, her şeyin satılıp işte borsadan ben çıkıyorum denilmesi gereken bir düşüş değil. Tekrar ediyorum. Bu düşüşte endeksi referans almak yerine hisse senedinizi endeksten bağımsız değerlendirin. Ben neredeyim sorusunu sorun. Dibe yakın olan hisselerle elinizdeki zirvedeki hisseleri değiştirin mutlaka. Çünkü 2024 yılı çok acımasız geçecek, bilginiz olsun. Yani 2023'ten de farklı olacak, 2022'den de farklı olacak. Hatta ve hatta hatırlayanınız vardır, 2016'da biz çökmüştük ya. Türkiye'nin hani geleceğine bir suikast düzenlenmeye çalışılmıştı ya. O dönemde dahi bu kadar acımasız bir ortam oluşmamıştı. Çünkü o dönem sadece Türkiye'yi kapsayan bir süreç vardı. Şu an bütün dünyayı kapsayan bir süreç var. Endekste dip noktasına yaklaşık kaç sent kaldı? 60 sentin altına düştü. Az kaldı yani düzeltme noktasına yaklaşmasına. 2024 yılı gerçekten çok çetin geçecek. Doğru hisse kavramı çok ön plana çıkacak. Bunu daha önceki yayınlarda bahsetmiştim. Yine tekrar ediyorum. Bu dönemi iyi değerlendirin. Çünkü bu dönemde doğru yatırımla yanlış yatırım arasında uçurumlar olacak. Doğru yatıran çok yüksek paralar kazanırken yanlış hisseyi seçmiş, yanlış hisseye yanlış yerden girmiş kişiler bütün mal varlıklarını kaybedebilirler. Bilginiz olsun. Hani bu kısma iyice odaklanın.
Hani şu hisse iyidir, bu hisse iyidir veya kötüdür kavramından ziyade şuna odaklanın. Ben neyi nerede yanlış yapıyorum? Para kazanmayı bir köşeye bırakıp para kazanmayı öğrenmeyi planlamanız lazım şu an için, bilginiz olsun. Evet. Endekste son 40 sent kaldı. Şöyle küçük ölçeğe bir bakalım. Büyük ölçekten itibaren para girişinin nerede olduğuna şöyle bakalım. Haftalıkta para girişine baktığımızda zirveye yaklaşmadan bir düzeltme yapmış olmamız çok kıymetliydi. Bu ara düzeltme olarak tanımlanabilecek bir düzeltme. Bundan dolayı dile getiriyorum. Çünkü daha önce Anka'da bir zirve noktasına geldiğimizde, bu arada dostlar yine tekrar edeyim. Twitter'dan dinliyorsanız çok böyle anlamlı gelmeyebilir. Birazdan videoyu, hani kaydettiğim videoyu YouTube'dan paylaşacağım. Daha anlamlı gelecektir. Konuştuklarım bilginiz olsun. Daha önce Anka'da zirve noktasına geldiğimizde yaşanan her düşüş çok ciddi düşüşler yani olarak yansıdı. Ne kadarlık mesela? 305 dolardan 2023 Ocak Şubat ayında, yani o süreci hatırlarsanız, hatta Mayıs'ın 22'sine kadar yayılmıştı o süreç. Baktığımız zaman para girişi oradan bir başladı. 305'ten ta geldik biz 217'ye. Neredeyse %30. Tekrar Eylül ayında 2023 Eylül ayında zirveden yaşadığımız o düzeltme, çünkü Anka'yı, hani Anka ile alakalı şunu da söyleyeyim ben. Onun kendine has hesaplamasını daha önce anlatmıştım. Şu an detayına girmeyeceğim. Toplu para çıkışlarının başlamasını ifade eden zirve bölgesi, toplu para girişlerinin başladığını hani temsil eden dip bölgesi gerçekten çok kıymetli. Bunu iyi takip etmemiz lazım. Bununla alakalı zaten endekste yaşanabilecek düşüşü size Anka ile beraber anlatmıştım. Tekrar kontrol edebilirsiniz tweetlerden. Ekran görseli olarak paylaştım sizlerle. Eylül ayında başlayan o düşüş 311 dolardan tamı tamına 246'ya kadar geldi. Yani takribi 70 dolarlık bir düşüş. Şu an biz zirvede olmadığımız için bu kadar derin bir düşüş geleceğini düşünmüyorum. Bu arada endeks hızlı bir reaksiyon aldı, bilginiz olsun. Bayağı bir hızlı reaksiyon aldı. Yaklaşık 1 dolar yükseldi tekrar yukarı. Yayını açmamdaki saate dikkat edin. Size çok şey anlatacak. Tıpkı herkes uçuş beklerken düşüş grafiği paylaşan hani bir tek ben olmam gibi, şu anda da herkes ne olacağını bilmiyorken size güzel de bir müjde vereyim. Yükseliş yaşayacağız dostlar.
Hani bugünü üstadlara armağan edebilirsiniz. Bugün üstad günü olsun. Üstadlar bugün gelip gerçekten trade edenlerin koltuklarına oturabilirler. En azından bir günlük sevinç yaşasınlar. Biz sürekli bunu yaşıyoruz. Şimdi dip bölgedeyiz. Yükseliş göreceğiz. Yükselişi nereye kadar göreceğiz? Onu da anlatayım size. Yani bir de şöyle bir düşünce olabilir. Ya hocam her yayında niye üstadlara laf atıyorsun? Ne yapalım? Adamlar da bizimle alakalı olumsuz bir süreç oluşturuyorlar. Nasıl yani? Piyasayı manipüle ediyorlar. Ben sevmiyorum onları. Hani elimden gelse üstadları Türkiye'den ihraç edeceğim yani. O kadar sevmiyorum onları. Çünkü insanları gerçekten ciddi mağduriyetlere sevk ediyorlar bu tipler. Şimdi gelelim borsa ile alakalı size vereceğim sürprize. Nereye kadar yükseleceğiz? Şimdi dip bölgesine yaklaştık. Bir hedefimiz neydi dostlar? Hedefimizi tekrar teyit edelim. 282 dolar 57 sent. Nereye kadar geldik? Onu da hemen şöyle bir çekelim. 252 dolar 96-98 sent aralığına geldik. Peki bundan sonra ne olacak sorusunu yani soranlar için cevabını da hemen vereyim. Biz buradan yükseleceğiz. Bu yükseliş sizin elinizdeki hissenin yükseleceği anlamına gelmiyor. Yayının başında bunun için ben neredeyse 20 dakika anlattım. Hissenizin yükseleceği anlamına gelmiyor bu yükseliş. İlk başta şunu yapmanız lazım. Hissenizi doğru analiz edip doğru yerden almaya gayret etmeniz lazım. Çünkü bu yükseliş sadece yükseliş potansiyeli olan hisseleri yukarı taşıyacak ya da o hisseler piyasayı yukarı taşıyacak diyelim. Şöyle hemen burayı alalım. Tamam. Alarmlarımızı kuralım. Ve grafiğimiz hazır. Şimdi iki tane grafiğimiz var. Onları sırayla paylaşacağım. Birinci hedef. Hedefleri de ekliyorum. İkinci hedef. Şimdi paylaşacağım ilk grafik endeksle alakalı bir grafik olacak. Düşüş grafiği. Allah Allah. Ben bunun grafiğini paylaşmıştım ama. Bir profilime bakayım ya.
Fordo to Flap Dardanel. Aşağı geliyorum. Dostlar, geçen gün sizlerle paylaştığım endeks grafiğini bulmaya çalışıyorum. Onu paylaşayım. Şimdi de güncel grafiğini paylaşacağım sizlerle. Allah Allah. Herhalde ekran fotoğrafı olarak paylaştım. Eğer yoksa burada. Şimdi BIST 100 için güncel sıralı hedefler diyelim. Tamam. Şimdi açıklamamızda yazalım. BIST 100'ün grafiğini sizlerle paylaşalım. Oradan inceleyin. Önceki grafiğini bulamadım ben. Şu an bu arada daha analiz ederken yaklaşık 1 doların üstünde biz yükseliş yaptık. Haberiniz olsun. Daha bakın analiz ederken yükseldik. Sonra Alp Bey hani dipten paylaşmıştınız. Olmasın. Buradan anlatıyorum. Anlattığımda 290 pardon 270 bir saniye kaçtı ya? Dostlar bayağı bir uykusum. 282 dolar 96 sentteydi analiz ettiğimde, daha doğrusu sizlerle konuşurken. Şimdi 284 dolara geldi. Evet. Grafik üzerindedir. Alsa tavsiyesi değildir. Tamam. Şimdi bunu paylaşalım. Alış diye paylaşıyorum. Bak, alış diye paylaşım yaptığım güne iyi dikkat edin. Herkesin biz ne yapacağız dediği günde bunu yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bunu da Twitter'dan paylaşalım. Bu da bir milat olsun. Artık üstadları dinlemediğiniz, kendi kararlarınızı vermek için çaba sarf ettiğiniz bir dönem olsun. Dostlar, hani niye ben böyle sert bir dil kullanıyorum onu da söyleyeyim. Çünkü benim hiçbir üstada ihtiyacım yok. Nasıl yani? Üstadlar neden birbirlerini kötülemezler? Neden birbirleriyle alakalı? Yani danışıklı dövüş dönemleri dışında. Çünkü onların birbirlerinin takipçilerine ihtiyacı var. Benim öyle bir ihtiyacım yok. Benim insanların hisse alıp satmasına da dair bir stratejim yok. Ben bireysel hareket ediyorum. O yüzden yanlışa yanlış demek benim için hiçbir problem değil. Farklı bir hani konuda düşünülemezdi zaten. Ben farklı bir yapı içerisinde de olamazdım zaten. Hani karakterimde, yaşam tarzımda buna müsaade etmez. Gelelim şimdi sizlerin sorularına. Hisselerle alakalı ben sizlerle bir paylaşım hani süreci izlemiştim. Neydi bu paylaşım sürecinde aktardığım bilgiler? Zirvede olan hisselerin düşüş grafiğini paylaştım. Dipte olan hisselerin yükseliş grafiklerini paylaştım. Ve hepsini de hemen hemen aynı dönemde paylaştım. Eğer düşüş süreçleri bu kadar sert gerçekleşecekse bu adam niye yükseliş hisselerini paylaştı diye düşünebilirsiniz. Endeksi referans olarak alım satım yapan biri olmadığımı aktarmıştım size. Doğru analiz ettiyseniz piyasanın düşmesiyle yükselmesi sizin için hiçbir anlam ifade etmez. Siz hissenizden para kazanıyorsunuz çünkü. Yani şu dönemde endeks 200 dolar bandından 2023'te 305 dolara geldiğinde, 217'den 305'e geldiğinde herkes para kazandı mı? Bazıları para kazanmayı bırakın deli para kaybetti. Niye? Yanlış hisse yanlış yer. Alım noktası olarak. Öbür noktada para kazananlar nasıl para kazandı? Doğru yerden alanlar. Para kazanamayanlar nasıl yaptı? Yani portföyü yatay olanlar. Onlar da hisselerini yukarıdan satmayıp aşağıdan yerine koymayanlar. Yani sabit bekleyenler oldu. Uzun vade yatırımcısının hiçbir karı olmadı. Bir yıllık süreçte neredeyse bazı hisseler istisnalar dışında. Çünkü dolar bazlı henüz biz bir sene önceki seviyelerimizin çok çok altındayız. Bu da enflasyon karşısında para kaybetmek anlamına geliyor. TL bazlı baktığımızda da Belli istisnalar dışında böyle çok yüksek reaksiyon göstermiş hisse yok. Yani 600 hisseden takribi 50-60 tanesi falan yükselmiştir. Hani böyle kat be kat yükselmiştir. Halka arzları falan katmıyorum. Çünkü onlar portföyleri temsil etmiyorlar. Burada da biz aynı şeye dikkat edeceğiz. Endeksin düşüşünden önce hisseyi nereden aldığınız önemli. Endeksin yükselişinden önce hissenizin nerede olduğu önemli. Bu konulara dikkat edin. Şimdi bu kaydı burada durduruyorum. Bilgi aktarımına devam edeceğim. Twitter'dan sorularınızı almaya devam edeceğim. Bu video YouTube için burada sonlansın. Benim TradingView profilimi mutlaka kontrol edin dostlar. Orada sizlerin sorularına istinaden yanıtlamış olduğum, sizlerle paylaşmış olduğum grafikler var. İnceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.